E, AK Parti'nin mesela ekonomideki e, ekonomi ekonomiyi iyi yönettiği iddiasını siz hep e, karşı çıkıyorsunuz.
Tabii.
Şimdi baktığınız zaman mesela AK Parti diyor ki biz geldiğimizde Türkiye'nin toplam ihracatı otuz milyar dolarlar seviyesindeydi.
Tabii.
Şimdi yüz elli milyar dolara e, dayandı. İhracatı on sekiz yılda beş katına çıkardık.
Tabii. Tabii.
Bu kötü mü e, diyor. E, evet, ithalatın ihracatı karşılama oranındaki açık e, fazlalaşmış olabilir ama sonuçta reel rakam büyüdü diyor. Ekonomi diyor, biz geldiğimizde yaklaşık üç yüz elli milyar dolarlık bir ekonomik büyüklüğü vardı Türkiye'nin, gayri safi milli hasılası vardı. Bugün bu diyor bir ara dokuz yüze kadar çıkmıştı. Bugün galiba yedi yüz elli sekiz yüzlerde, o da diyor yüzde yüz artmış vaziyette diyor. Gerçi dolar enflasyonu düşerseniz yüzde yüz de olmuyor ama neyse. Sonuçta ekonomik yükleri ortaya koyuyor. Ve diyor ki yine I M F'e borcumuz vardı on üç milyar dolar. Biz bu borcu ortadan kaldırdık.
Tabii.
I M F, I M F'e borcumuz falan kalmadı diyor ee, AK Parti.
Tabii.
Siz buralarda neleri ya- yanlış ve zayıf görüyorsunuz?
Şimdi bir, deminki ihracattan yürüyelim. Bunu bu dış, dış ticaret değil de işte Ticaret Bakanı gibi bakanlarımız, ekonomik işlerden sorumlu başbakan yardımcısı gibi bakanlarımız, bazen Maliye Bakanı gibi bakanlarımız filan. Bu yani bir aylık bir ihracatı hatırlarsınız, yani Çin'i geçtik diye e, telaffuz eden bakanlarımız filan oldu. Herhangi bir yılın herhangi bir ayında enteresan bir şey olur mesela. Böyle bir ihracat rakamı, ihracattaki artış rakamı filan çıkar. Buna ne, buna, buna nasıl bakmak lazım? Böyle her dakika, her dakika, her dakika bakılmaz ki yani, değil mi? Sizin televizyonun karına, zararına, hesaplarına bakacağımız zaman normali yıllık bak.
Yıllık bakılır.
Yani, tamam. Şimdi AK Parti'yi de yıllığı yirmi yıllığa çevirelim. Yani bir AK Parti iyi midir, ekonomik performansı iyi midir, değil midir diye bakalım. Tam yirmi yıllık, on sekiz yıllık performansına bakalım. İhracat. iki nokta üç trilyon dolarlık ihracat yapmışız. İyi, değil mi? Şöyle bir trilyon dolar olarak
Evet. yirmi yılda, on sekiz, on dokuz yılda toplam.
filan, efendim?
on sekiz yıldaki toplam.
on sekiz yılların toplamı iki nokta üç küsuratı da var. Trilyon dolar.
Evet.
Helal olsun bize. Bir de ithalat yapmışız. Deminki brüt, brüt net filan var ya. Bir de ithalat yapmışız üç nokta dört trilyon dolar. Allah Allah. Yani üç nokta dört trilyon dolarlık mal almışız. Karşılığında iki nokta üç trilyon dolarlık mal satmışız. Dış ticaret açığı denir buna. Bu çok yüksek ya arkadaş.
bir nokta bir trilyon dolar.
İki, şuradan hemen bir şey söyleyeyim. İhracatının yarısı kadar. Öyle değil mi?
Evet, hemen.
Toplam ihracatının yarısı kadar açık veren bir ekonomi. Dünyanın en kötü ekonomisi.
Buradan bak. Dış ticaret rejimi itibariyle, dış ticaret verileri itibariyle dünya en kötüsü. Yaptığı toplam ihracatının yarısı kadar açık veren bir şey. Ekonomik, ekonomik performans. Bu kötü. Ben bunu en başından itibaren söyleyerek geliyorum.
Evet, hep söylediniz siz bunu.
Peki bu aynı zamanda kazanmadığımız bir parayı harcamak demek. O bir, bir trilyon doları harcadık yani, değil mi? Mal aldık. O malın içinde lüks tüketim de var. Bir ara hatırlar mısınız? Yani helal olsun ya bu ekonomiye. Yani AK Parti geldi de yüzümüz güldü kardeşim. O ofisteki şeyden basıyorum, evdeki buzdolabını açıyorum, kapıyı bilmem ne yapıyorum. Akıllı evler, akıllı.
Bir milyon otomobil satılıyordu. Otomobil ithalatı patlamıştı muazzam.
Tabii. Her şey. O bu işte. Yani o zaman kur düşük. Bu şimdiki kur, şimdi bir size gönderdiğim bir şey vardı. Onu demin burada da gördüm aslında. Bunu mesela bir arkadaşlara gö- gö- göstermek durumunda olursak bütün problemi izah eder bu, bu iş.
O kurun düz gittiği yer.
Kurun düz gittiği yer. Bak şimdi Fatih Bey, şura iki bin iki, iki bin üç, burada iki bin sekiz, dümdüz çizgi ya, öyle değil mi? Halbuki Türkiye'de yıllık ortalama enflasyon on iki, Amerika'da enflasyon yıllık ortalama iki, iki buçuk, yüzde on beş ortalama hiç olmazsa yüzde on beş falan artmasıyla sıfır, dümdüz çizgi.
İki. Hatta aşağı gidiyor yer yer.
Evet, aşağı aşağı. İşte bura Türkiye'nin en, yani şimdiki birikmiş olan problemlerimizin ve bu dış ticaret açığımızın en birikmiş olduğu yıl. Ondan sonra ucun ucun bir, bir bu, buna ilk altı yıl değil.
Bu sefer de fazla dik yükseliyor. Açığı hızlı kapatıyor.
Bu ondan sonra borç, borç bini aştı. Değil mi? Peki bu deminki dış ticaret açığı sadece döviz gelir ve döviz harcamalarımız mal ihracatı ve mal ithalatı değil. Bir de e, öbür kalemlerimiz var.
Turizm geliri var.
Turizm geliri, yani mühendislik hizmetleri var, başka hizmetler, danışmanlık hizmetleri falan var. Onlar bu mal içinde değil.
Değil.
Yani ithalat ihracatının içinde değil. Başka kalemler. Bütün bunlarla da baktığımız zaman yani bütün yıllık otuz kırk milyar dolarlık ihracatı, turizm gelirimizi falan da koy. Dış ticaret, yani dış döviz harcaması neredeyse çok düşük onun. İşte tek başına bir fındığımız var mesela. Bazen fındığa az para verdin, çok para verdin falan denilir ya. Ya niye az para verdin, çok para verdin dersin? üç milyar dolar civarında bizim fındık ihracat gelirimiz var. Döviz gelirimiz var. bir dolar ithalatımız yok ya karşılığında. Öyle değil mi?
Evet.
Ne verirsen ver kardeşim ya, bu Karadenizliler o işi yapsınlar yani. Yani ucuz sattın, pahalı sattın, tamam, o borsayı iyi takip etmek etmemek ayrı bir bahistir ama bir dolar e, ithalat yapmadan üç milyar dolar para kazanıyoruz fındıktan.
Yüksek katma değerli ürün.
Yüksek, çok yüksek tabii elbette. Yani katma değer olmasa yani döviz geliri yüksek. Turizm otuz kırk milyar dolar alıyoruz. Halbuki yüz milyar dolara kadar çıkabilecek şeyi var yani, imkanı var.
altmışlara çıkıyor.
Ya bizim mevcut tesislerimizin fiyatları Eşdeğer Avrupa'daki otel fiyatlarının filan üçte biri kadar ya.
Ee, her zaman değil ama
Yarısı olsun. <laughs> Kurban olsun sana da yani. Üçte ikisi olsun yani. O zaman kırk milyar dolar elde ettiğimiz yerden altmış milyar dolar.
altmış.
Şimdi bunları da kattığınız zaman bunun adına cari açık diyoruz. Yani bütün döviz gelirleri, bütün döviz harcamalarının arasındaki fark. Al, bu beş yüz yetmiş milyar dolar. Çok fazla. Bu beş yüz yetmiş milyar dolar birikmiş, hiç kazanmadığımız bir paranın harcanması demek.
Bu yirmi, on sekiz yıllık birikmiş.
E peki ya kazanmadığımız parayı nereden harcadık? Borçlandık. Öyle değil mi? Şimdi geldik ya o tekrar bu Merkez Bankası'nın işlerine falan. Borçlandık. I M F borcu şeyi vermişiz. Yani
on üç milyar dolar.
yirmi iki. Yani o zaman e, indi çıktı, indi çıktı. iki bin ikinin sonunda I M F'ye olan borcumuz yirmi iki milyar dolarmış.
yirmi iki milyar dolar.
İşte bir kayıtta yirmi iki milyar dolar, öbür kayıtta yirmi iki nokta yedi milyar dolar. Cumhurbaşkanı yirmi üç milyar dolar diyor.
yirmi üç değil.
yirmi üç kurban olsun. O dahil olmak üzere devletin borcu seksen yedi milyar dolarmış.
seksen yedi milyar dolar.
O dahil olmak üzere.
Bu iki bin iki rakamı.
iki bin iki rakamı. Şimdi onun iki bin yirmi rakamı yüz seksen yedi milyar dolar. yüz milyar dolar artmış. Ama bak bu iki bin iki demek bir yılın borcu değil. Bütün Cumhuriyet'in seksen yıllık devletinin biriktirdiği borç seksen yedi milyar dolarmış.
Cumhuriyet'in borcu. seksen yıllık birikmiş borç.
yirmi ikisi I M F olmak üzere. Ama I M F'yi ödesin, ödedin ne, ne anlam var yani? Onun üstüne on sekiz yılda yüz milyar dolar eklemiş devlet. Ama bir de bizim özelleştirmelerimiz var.
Özel sektör borcumuz. Ha, özel, özelleştirmeler.
Ha? yetmiş altı mı yetmiş beş milyar dolar.
Doğada özelleştirmeden giren para var.
Tabii yani biz o yirmi seksen yedi milyar dolarlık borcu kullanırken bu iktisadi kıymetleri de yaptık, öyle değil mi? Yani devletin büyük iktisadi kıymetleri var. Onun için de dışarıdan borç almışız. Onun bir bölümü bu seksen yedi. Yani o yetmiş altıyı çıkarsan devletin demek ki yetmiş altıyı iki bin iki yılında sattık. AK Parti hükümet olmadan özelleştirmeyi yapmış olsak AK Parti on milyar dolar borç teslim etmiş olacağız.
on milyar dolar.
Onun çıkardığı rakam yüz seksen yedi milyar dolar. Bu devlet bölümü.
Artı yetmiş altı milyar dolar.
Ha?
Artı yetmiş altı milyar dolar özelleştirme.
Özelleşti yok. O zaman ya şöyle diyeceğiz. seksen yedi milyar dolardan yüz seksen yediye çıkardın ama yetmiş altı milyar dolar da bunun içinden para sattın.
Evet.
O zaman yüz seksen yediyi satmasaydın yüz seksen yedi artı yetmiş altı olacaktı.
iki yüz kırk olacaktı. Çünkü son diyorum ben de.
Tamam. Bu, bu devlet bölümü. Ama bizi sıkıntıya sokan işlerden bir tanesi de bu tür kritik zamanlarda sadece devlet bölümü olmaz.
Bir de özel sektör borçları var.
Özel sektörün borcu da ülke borçluluğunda görünür. Öyle değil mi?
iki bin ikide özel sektör borcu düşüktü aslında baktığımız zaman.
Evet. iki bin ikinin sonunda özel sektörümüzün bir borcu var. kırk dört.
kırk dört.
E şimdi bir ara bu çok daha yukarıya çıktı ama iki yüz kırk sekiz, bak iki yüz milyar dolar da özel sektörün borcu artmış. Yani AK Parti'nin zamanında yüz milyar dolar devletin borcu artmış, yetmiş altı milyar dolarlık özelleştirme yapmış olmamıza rağmen özel sektörümüzde iki yüz milyar dolar borç artışı yapmış.
Tabii bu, bunun içerisinde o özelleştirmeyi satın alanların e, borçlanması da var.
Yok ya o özel özel sektör yok. Yok. O, o karıştırma şimdi.
Bir karıştırayım. Şimdi mesela e, ne bileyim enerji şirketlerini özel sektör satın aldı.
Peki karıştır. Aldı.
E, yirmi diyelim orada.
Dışarıdan para alarak, dışarıdan borçlanarak aldıysa dışarıdan borçlanarak aldığı bölüm orada.
Dışarıdan para alarak aldığı için. Evet.
Şimdi o zaman bu bir de şeye gelelim. Yani bir, bir şey, bir borç daha bizim varlığı, ya yine de iyi kötü idare ediyoruz. Bak gelirimiz bilmem. Hane halkı borcu diye senin benim borcumuz. Hane halkı kişisel borçlarımız. Bunun içinde ne var? Tüketici borçları var.
Bu T L cinsinden büyük bölüm ama.
T L. Onun ama büyüklüğünü göstermek bakımından yılları itibariyle ben dolara çevirdim. Yani iki bin ikinin sonunda hane halklarının yani Türk lirası cinsinden borcunun dolar eşdeğeri dört milyar dolar imiş. Şimdi o rakam yüz dört milyar dolar.
Evet.
Bir yüz milyar dolar da oradan.
Oraya eklenmiş.
Ya bak bak şimdi. Yani üç on sekiz senede AK Parti kardeşim.
iki yüz, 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 dört yüz.
Halbuki bu borç rakamları ne iki bin ikide elde ettiğimiz özel sektörün borcu, kamunun borcu. Hani bizi iki bin iki krizine götüren rakamlar, öyle değil mi? Yani AK Parti'nin iktidara, iktidara getiren rakamlar, iktidara getiren borç rakamları. Yani bu, bu olduğu için AK Parti, yoksa kaşı, kara kaşı, kara gözü için falan olmadı yani. Bir, bu oldu, kriz oldu. İki, Fazilet Partisi'ni devletimiz kapattı. Anayasa Mahkemesi. Fazilet Partisi'nin yöneticisi e, rahmetli Necmettin Erbakan ve önde gelen arkadaşlarının tamamı siyaset yasakçısı haline geldiler. iki bin birin ortasında. Eğer Erbakan ve Fazilet Partisi kapatılmamış olsaydı bence AK Parti bugünkü halinde olmazdı yani. Değil mi? O ayrı bir bahis, siyasi bölüm. İktisadi bölümüne gelelim. on sekiz yılda, daha öncekilerini bırakıyorum, tek başına devlet yüz milyar dolar daha fazla borçlanmış. Ek borçlanmış, daha fazla demeyelim, ek, ilave. Özel sektör iki yüz milyar dolar borçlanmış. Haneler de yüz milyar dolar eşdeğeri kadar Türk lirası borçlanmış. Bizi şimdi bu ister Merkez Bankası Başkanı, Merkez Bankası rezervlerinin eritilmesi işi olsun, ister dört şu kadar zaman dilimi içinde Merkez Bankası Başkanı ve Hazine ve Maliye Bakanı değişiklikleri olsun, hepsi bu sebepten dolayı. Yani bizim ekonomimiz şu kadar zaman içinde Merkez Bankası, dört tane Merkez Bankası Başkanı değiştirdik diye ekonomi bu hale gelmiş değil. Ekonomi bu halde olduğu için bu yollara teşebbüs ve tevessül edilmiş halde.
Şimdi bir şey daha söyleyeyim, ondan olmazsa bağlamış oluruz herhalde yani. Ama biz bütün, yani şu kitap iki bin yirmi bir yılı arkadaşımız,
Yani o zaman şu beş yüz yetmiş milyar dolarlık farkın dört yüzü orada, yüz yirmi sekizi Merkez Bankası'nın sattığı para. Baktığınız zaman bilanço denkleşiyor.
Evet, yani hayır, her bilanço denkleşir elbette.
Denkleşiyor. Ama zarar büyük.
Yani çok büyük. Şimdi bunun içinden ya bu
İlhan Bey, bir kısa reklam arası vereyim. Bunun içinden nasıl çıkacağımızı mı anlatacaksınız bilmiyorum ama ne anlatacaksınız sonra konuşalım onu.
hay hay. Olur hay hay.
İlhan Bey, iyi şeyler anlatmadınız. Ee, dediniz ki Türkiye'nin reel borcu e, arttı. Evet, ihracat arttı ama e, biz yaptığımız ihracatın yarısı kadar da e, açık veriyoruz. Her şeyi düşünce cari açığımız ihracatımızın e, üçte biri kadar oluyor. E, dörtte biri kadar oluyor her halükarda ve biz iyi durumda değiliz dediniz. Kamu borçlarının e, yüz milyar dolar, özel sektör borçlarının iki yüz milyar dolar, hane halkı borçlarının ise yüz milyar dolar arttığını söylediniz AK Parti e, döneminde. Ve bütün bunların sonucunda da bugünkü ekonomik tablonun ortaya çıktığını e, iddia ettiniz. Şimdi bunlar e, insanlara karamsarlık yaratıyor. Niye karamsarlık yaratıyor? Yani bu işin içinden nasıl çıkılır? Bu Türkiye'ye neye mal olur gibi çok ciddi bir kaygı oluşuyor insanlarda. Bu kaygının e, toplumlarda iyi olmadığını düşünüyorum. Yani toplumlar umutlu olmak zorunda. Niye? Çünkü ya biz bu işi hallederiz demek lazım gelir aslında baktığın zaman. Biz bu işi halledebilir miyiz yoksa bu artık bambaşka bir yere mi geldi?
Yani iki versiyonunu söyleyelim bunu. Birinci, birinci bölümü de doğru. İkinci bölümü de doğru. Yani birinci bölümü bir kere çok ciddi, bu deminki söylediğimiz rakamların en do, benim en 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 ileri e, tavsif ettiğim, e, ifade ettiğim rakam ciddi. Yani bu iş çok ciddi bir iş. Ben bunu o bütçe konuşmalarında, bir bütçe konuşmasında kış geliyor dedim. Kış. Kıştan sonra bazen kış, mevsim bahar oluyor ya, her kıştan sonra bahar olmaz. Bazen de kara kış olur dedim. Yani iki bin dokuz bütçe konuşmamda kara kış dedim buna. Bu, bu projeksiyonla, yani bu öncü göstergeler var ya, yani Perşembenin geleceği çarşamba, çarşambadan belli. Bilenler bakımından öyle. Öncü göstergelerinizi koyarsınız, görürsünüz. Kış. Kış kesmedi, kara kış. Son iki bin yirmi bütçe konuşmamda nükleer kış dedim. Nükleer lafını da bir İngilizce makalede gördüğüm için falan söyledim. Ve Türk ekonomisiyle ilgiliydi yani. Nükleer kış.
Uzun sürecek bir kış yani.
Yani evet ve buhran. Sonra da bizim Kemal, Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu buna kriz demedi mesela, içinde bulunduğumuz hale. Buhran dedi. Buhran daha ağır bir kriz ve kalıcı bir kriz demek. Yani aynen Amerika işte bin dokuz yüz yirmi dokuz Cihan Harbi, Cihan Buhranı gibi.
Büyük buhran gibi.
Şimdi tedbir alınmaz, bu işi düzene konulmaz ise buhrana dönüşür yani. Bunun karamsarlıkla, iyimserlikle ilgisi yok. Ama peki bu, bu rakamlar bu, bu rakamlar böyle olmakla beraber bu rakamlardan çıkılabilir mi? Elbette çıkılır. Şimdi bunun için lazım olan ne? Yani ekonomi düzene girecek, büyüyecek, yeniden büyüme. Bunun için ne lazım? Yani bütün bu ekonomik faaliyetler için para. Bir. Para var mı Türkiye'de? Yani dünyada kıyamet.
Evet, evet, evet.
Ama Türkiye'nin kendi içinde de var mı? İşte Türkiye'deki mevduat hesapları belli. Türkiye'nin aşağı yukarı iki yüz, iki yüz yirmi beş, otuz, otuz beş, elli, iki yüz elli milyar dolar civarında yerleşik insanların mevduat hesabı var.
Onun birkaç katı altın var.
Altın da var. Altını çok ben e, sayıcılardan olmuyorum yani. İki, öbürü Türk lirası cinsinden var. Bizim ihtiyacımız aslında Türk lirası cinsinden. Yani yatırım yapacağız. Bu yatırımlarımızın belli bir bölümü e, döviz cinsinden ihtiyacımız olan. Para, Türkiye'de para var. İki, bu parayı kullanabilecek sanayici var mı? Yani müteşebbisimiz var mı? Türkiye'de sanayici de var. Yani deminki söylediğimiz şu ihracatı yapan iki nokta üç trilyon dolarlık ihracatı yapan insanlar kimin insanları? Netice itibariyle bizim insanlarımız, öyle değil mi?
Evet, tabii ki.
Tamam. İyi yetişmiş, daha da iyi yetişmiş, dünyaya daha uyumlu bir eğitim görmüş olan genç nesil var mı? Var. İyi, iyi yetişmiş genç, genç nesil var. Şimdi bizim işsizlik rakamları havalarda uçuşuyor yani. Uçuşsun.
Genç işsizliği yüzde yirmi dört.
Çok yüksek. Evet, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi al alabildiğin kadar söyle. Ama bunun üniversite me yani üniversite mezunu genç işsiz bir buçuk milyon. Ya bir buçuk milyon üniversite mezunu sıfır katma değer yaratıyor.
Ama üniversiteler de ne üniversite?
Yani iyisi var, orta hallisi var yani Fatih Bey. İki, meslek lisesi, lise ve meslek lisesi mezunları da bir milyon. Yani hatta bir, bir küsür milyon, altı yüz elli yedi yüz bin meslek lisesi mezunu var. altı yüz elli yedi yüz bin de normal lise mezunları var.
Bu yıllık.
Bu iş gücünde değiller ama.
Değiller.
Bunlar iş bu iki buçuk milyon insan. Ya bir buçuk artı bir buçuk. Bu üç milyon lise ve üstündeki e, insan iş gücüne girmiş olsa bizim verimliliğimiz en az yüzde on artar. Bunun hesapları var. Yani bir birimlik, bir, bir, bir sınıflık eğitim düzeyi arttığı zaman genel ortalamada, iş gücünün ortalamasında ne kadarlık katma değer artışı yapılıyor belli yani. Şimdi demek ki genç iş gücümüz var. Genç, iyi yetişmiş iş gücümüz var. Müteşebbisimiz var iş dünyasında. Dünyanın her tarafında iş yapan insanlarımız var netice itibariyle.
Dünyanın her tarafına mal satan insanlarımız falan var. Geriye kalıyor. Yani para var, sermaye var, insan var, iş gücü var. Geriye kalıyor bu işleri bilen bir adamlar topluluğuna.
Organizasyon yapacak kişiler.
Tabii bir kişi de değil, bir adamlar, bir yani kadro işte onun adı. Bir insanlar topluluğuna. Ben Türkiye'nin şimdiki kamu bürokrasisinde, kamu bürokrasisini çok yakından tanımıyorum ama hepsini topu toparlayıp atalım.
İlhan abi toparlarsanız bitiriyoruz yayını.
Ya bir iki dakikam varsa mesela bunu yok.
Yok.
Peki biz bunun üstesinden geliriz Fatih Bey.
Peki son bir şey soracağım.
En dar zamanlarda geldik yani.
Son bir şey soracağım. Tek cümlelik, tek cümlelik cevap bir şey soracağım.
Cumhuriyeti kurarken mesela.
Şimdi bazı izleyiciler diyorlar ki kardeşim dünyanın en büyük ekonomileri Amerika, Almanya, Fransa, Japonya gibi ülkeler en borçlu ekonomiler. Yani bunlar çok borçlu.
Tabii, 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 tabii.
Borç büyümek için gerekir. Niye Türkiye'nin borçlu olmasına bu kadar rahatsız oluyorsun?
Yok, o gelişmiş ülkelerin borçlanmasıyla bizimki farklı. Şimdi mesela Amerika on yıllık tahvil çıkarıyor, borçlanıyor.
Ne fark o?
Yüzde birle, yüzde yarımla, yüzde sıfır yirmi beşle.
Hatta sıfırla bazen.
Tabii.
Neredeyse.
Biz, biz işte Allah bilir. Yani resmisi altı buçuk yediyle borç alıyoruz.
Fa, fa, faizin gayri safi milli alsa ona bakmak lazım.
Tabii.
Ödenen faizin.
Tabii. Şimdi şu kitapta da iki bin yirmi bir yılı bütçesinde yüz seksen milyar lira borcumuz var.
Son kitapta Atatürk'ü anlatacaktınız galiba değil mi?
Atatürk'ü bir dakikam varsa anlatırım.
Bir dakika, bir dakika ama bir dakika.
Ha? Bir dakika. Ondan evvel şu bu, faiz dediğin, faiz dediğin için.
Bir dakika.
Şimdi bu program iki saat sürdü ya. Devlet kırk milyon lira faiz ödedi. İki saatte beni davet ettin buraya. Şimdi yolculayacaksın. Bir de kahve ikram et.
kırk milyon T L mi dolar mı?
kırk milyon lira.
İyiymiş.
Olur mu ya? yüz seksen <laughs> yani bütçe bütçenin yüzde on küsuru. yüz seksen, yüz seksen milyar Türk lirası faiz ödüyor devlet. Özel sektör değil.
Peki. Kapattık.
Hay hay.
Teşekkürler, ağzına sağlık. Değerli İlhan Kesici konuğumuzdu. Ermeni tehciriyle ilgili dedelerimiz katil değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde en önemli tarihçiler gazeteye bir ilan verdiler ve Amerikan Kongresi'ne Türkiye'de böyle bir olay olmamıştır diye res çektiler diyor. Merak, böyle bir şey yoktur dedi. Sonrasında da ekonomide de görüntünün çok iyi olmadığını bir kez daha anlattı ee, ve dedi ki yüz yirmi sekiz milyar dolar satıldığında yerine Türk lirası değil taş, kum, çakıl alsalardı e, daha iyi olurdu. Basma yetkiniz olan bir parayı alıp rezerve koymanın bir anlamı yoktur e, dedi. Daha anlatırım ama vaktimiz doldu. Kübra.